Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Süleyman Soylu ile bayram buluşması. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kurban Bayramı dolayısıyla Peko Merter Polis Evi'nde göçmen sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle ve üyeleriyle bayramlaştı. Türkiye Göç İdaresi Başkanlığı tarafından düzenlenen bayram buluşmasında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı gibi üst düzey yetkililerin yanı sıra İstanbul'da yaşayan çok sayıda Uygur Türkleri, kanaat önderleri katıldı. Etkinliğe ayrıca Afganistan Türkmenleri, Suriye Türkmenleri, Yemenli Müslümanlar, Arakanlı Müslümanlar ve Filistinli Müslümanlar adına Türk soylu etnik gruplardan çok sayıda kişi iştirak etti. Buluşmada Bakan Soylu, Uygur ve diğer gruplardan temsilcilerle bir araya gelirken onların taleplerini dinledi. Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği Başkanı Hidayetullah Oğuzhan, Doğu Türkistanlılar adına katılımcılara hitaben yaptığı konuşmada Mazlum Doğu Türkistan halkının ve tüm Müslümanların Kurban Bayramı'nı kutlayarak Uygurların gönül sözlerini dile getirdi. Programda Türkmen Dernekler Federasyonu, Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği, Afganistan STK'lar Birliği, Suriye Platformu, Yemen Dostluk ve Dayanışma Derneği, Irak Türkmenleri İnsan Hakları Derneği temsilcileri de özel davetle iştirak etti. Çinliler Shinzo Abe'nin ölümünü kutladı. Eski Japonya Başbakanı Shinzo Abe'nin 8 Temmuz'da suikastle öldürülmesinin ardından Çinlilerin sevinçle bu ölümü kutlamaları dünyaya bir kez daha Çin'in gerçek yüzünü gösterdi. Shinzo Abe'nin ölümünün tüm medyada gündem olduğu bir dönemde sevinçten etkinlikler düzenleyen Çin vatandaşları bir kez daha dünyaya farklı yüzünü gösterdi. Abe'nin ölümü aynı zamanda Çin sosyal medya platformlarında heyecan yaratırken çok sayıda Çinliler Shinzo Abe'nin ölümünü farklı usullerde kutladı. Geçtiğimiz birkaç gün içinde Weibo ve WeChat dahil olmak üzere çeşitli sosyal medya platformlarına yansıyan görüntülerde Shinzo Abe'nin ölümünü kutlamak için bir dizi Çinli mağaza ve restoran özel pankartlar hazırladığı ve ziyafetler dahi verildiğini gösteriyor.
Hazırlanan kırmızı afişlerin hemen hepsinde Shinzo Abe'nin ölümünü içtenlikle kutluyoruz yazılarının yanı sıra Shinzo Abe'nin ölümüne bir alana bir bedava kampanyası başlattığı dikkat çekiyor. Konu Çin'in günlük basın toplantısında da gündeme geldi ve bir muhabir Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian'e konuyla ilgili çevrim içi platformlarda öne çıkan yorumlar hakkında ne düşündüğünü sordu. Ancak Çinli sözcü yorum talebine yanıt vermedi. Ayrıca Tangshan Pedagoji Enstitüsü'nden Shi Wen-yang adlı emekli bir öğretmen Weibo hesabında arkadaş çevremde Bay Shinzo Abe'nin ölümünü kutlayacak kadar aşağılık insanlar olmadığı için mutluyum paylaşımını yaptı. Çinli öğretmenin bu paylaşımı Çinliler arasında öfkeye yol açtı ve bazıları Tangshan Pedagoji Enstitüsü'ne cezalandırılmasını talep etti. Shi Wen-yang buna yorum yaparak aşağıdaki yorumları görünce kendi etnik kimliğimden utandım paylaşımını yaparken Tangshan Pedagoji Enstitüsü konuyu derhal araştıracağını ve emekli öğretmeni yönetmeliklere göre ciddi şekilde cezalandıracağını belirten bir açıklama yaptı. Gözlemciler Çinlilerin Shinzo Abe'nin ölümüne verdiği tepkiye Çin rejiminin yıllarca kasıtlı olarak yoğunlaştırılmış radikal milliyetçi propagandasının bir sonucu olduğunu kaydetti. Bilgilere göre Çin vatandaşları ABD'nin başına gelen 11 Eylül trajedisinde benzer şekilde kutlamalar yapmıştı. Yine birkaç yıl önce Yeni Zelanda'da 50'den fazla Müslümanı öldüren terör saldırısında da aynı tepkiyi göstererek kutlamıştı. Çin, NATO'yu bir numaralı düşman ilan etti. Çin'in organ yayını Halk Ağı 5 Temmuz'da NATO'yu bir numaralı düşman olarak nitelendiren özel bir makale yayımladı. Çin Komünist Parti üst kademesinin sıklıkla kullandığı Zhang Shen mahyasıyla yayınlanan makalede Soğuk Savaş'ın eski ezgilerinin Asya Pasifik bölgesinde tekrarlanmasına asla izin verilmemesi gerektiği belirtiliyor. Batı dünyasında birçok uzman Halk Ağı gibi yüksek düzeyde kontrol ve gözetime tabi tutulan gazetede bu tür makalenin yayınlanmasının yanlış anlaşılma olmadığı kanaatini taşırken, ilgili makalenin Çin merkezi hükümetince hazırlanmış özel yazı olduğuna inanıyor. Haftalık Haberler gazetesinde çıkan 6 Temmuz tarihli bir makalede ise Çin rejiminin bu tutumu şüphesiz Çin'in Batı dünyasına karşı tavrının son örneği olarak tanımlandı. NATO zirvesinde 29 Haziran kabul edilen yeni stratejik konsept belgesinde Çin Komünist Parti rejimi ilk kez ekonomik çıkarları, güvenliği ve değerleri için bir tehdit olarak tanımlanmış. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Çin'i bir rakip veya düşman olarak görmediğini açıkça dile getirerek fakat Çin'in bize karşı oluşturduğu tehditlere de sessiz kalamayız demişti. Hal böyleyken Çin rejiminin bu tutumu NATO'nunkinden kat be kat ağır ve resmen meydan okuma olarak görülüyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.